Ağır mı çalışmalıyız? Ağır mı çalışmalıyız yoksa e, biraz daha kasları hissederek bodyci, bodybuilder usulü mü çalışmalıyız? Şimdi şu çok önemli arkadaşlar. Burada bir benzetme yapayım. Yani benzetmeleri de çok sevmem ama bir duvara vurduğunuzu düşünün. Bir duvar kas olsun. Bir duvara vuruyorsunuz ve bir çekiçle vuruyorsunuz. Küçük bir çekiçle de vurabilirsiniz ya da büyük bir çekiçle seyrek bir şekilde daha az ama daha etkili vuruşlar yapabilirsiniz ya da küçük bir çekiçle sürekli vurabilirsiniz. Bu ne demek? Eğer bench press'ten örnek vereceğim. Eğer siz bench press'e yirmi yirmi takabiliyorsanız arkadaşlar antrenman yaparken kesinlikle güç çalışmanız lazım. Kesinlikle. Çünkü yirmi yirmi taktığınız bench press ya da on beş on beş taktığınız bench press bu yüksek volümlü antrenmanları uygulamak için, bu izole hareketleri uygulamak için çok düşük ağırlık. Kesinlikle kasa hasar veremezsiniz. Yani, e, istediğiniz darbeleri o kilolarla veremezsiniz. Önce büyük bir çekiç, bir balyoz yaratmanız lazım. E, prolara baktığınızda hepsi ağır çalışıyor. Onlar ağır çalışmıyor, onlar hafif çalışıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bu, bunları diyenler kimi takip ediyor, neyi takip ediyor hiçbir fikrim yok ama açın bakın.